Merhaba.
Civcivler dünyasına hoş geldiniz. Biz dört tane civciviz.
Say.
Ben en küçük civciv.
O dedi değil ki hepsi tavşan. Bu dedi. Su dedi.
Hmm.
Bak su. Su tavşan.
O zaman konuşsun bakalım o civciv nasıl konuşuyormuş bir duyalım.
Merhaba. Benim adım Tavşan. Senin adın ne peki?
Benim adım Didi.
Civciv kardeş, neden sen sarısın? Neden sarısın sen?
Ben tüm de Didi'yim.
Civcivler sarı mı olur hep?
Evet.
Bak benim iki tane daha kardeşim var burada. Bu ablam Rosie, bu da ablam Pozi. Senin kardeşlerin var mı?
Yok.
Doruk senin kardeşin değil mi?
Benim sadece aa, ablam ya.
Abban var. Abban yerde abban.
<laughs> Abba. O senin ablanı demiyorum.
Hadi sen de al bir civciv, sen de konuş. Tavuk al. Hadi sen de konuş. Evet.
Hayır bana yapma.
Söyle bak, dur dövüşmeden oynayalım kardeş.
Kardeşler dövüşmeden oynar. Neden dövüşüyorsunuz? Hadi gelsene.
Bunlar yapma dedi.
Gelsene.
Hadi gelsene oğlum. Gel hadi konuş.
Merhaba.
Hadi konuş bakalım Doruk. Hadi sen de konuş. Konuş Doruk.
Bu film de burada bitti.
Film izleyeceğiz.